hepsi uyuşturucu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar Beni sılayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldi Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim İllegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar duramazlar Cayargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz yok Bizi satın alamazlar Ona da tarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para, şan, şöhret, aklı gitti en aynı Nati, taz, taz, benle kalır duyun beni Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, bizi durduramazlar Susturamazlar, biz susturamazlar Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar